İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahideh ve halaka minha zavceha ve besse minhuma ricalen kesiran ve nisâ'a vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel arham innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'malakum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'du fe inne asdaqal hadîsi kitâbullâh ve hayral hedyi hedyu Muhammedin ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz hutbede Allah Subhanahu Teala katında çok büyük bir günah olan, Allah'ın en nefret ettiği günahlardan biri olan zinadan söz etmiştik. Ve demiştik ki Allah Subhanahu Teala hem zinayı hem de zinaya götüren yolları yasaklamıştır. Maalesef kardeşlerim, bugün bulunduğumuz çağda bulunduğumuz toplum öyle bir hale gelmiş ki artık zina yapmayan insanlar neredeyse kınanacak bir duruma gelmişlerdir. Zina yapmayan insanların kınandığı maalesef bir toplumda yaşıyoruz. Onun için kardeşlerim demiştik ki bu meseleye ve kişiyi zinaya götüren yollara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kendimizi bunlardan alıkoymamız gerekiyor. Bugün baktığımızda insanları zinaya sevk eden, zinaya götüren yolların birçok yollar olduğunu görmekteyiz. Özellikle İslam'ın referans alınmadığı toplumlarda, Allah Azze ve Celle'nin kitabının referans alınmadığı toplumlarda, insanların şirk üzere, küfür üzere, bid'atler içinde, içerisinde yaşadıkları toplumlarda bu durum çok daha yaygın bir duruma gelmiştir.
Baktığımız zaman özellikle televizyonlarda kardeşlerim, televizyonlar insanları zinaya sürükleyen en büyük etkenlerden birisidir. Devletin, devletin yöneticilerin kendi elleriyle yaptıkları kanallarında çektikleri filmleriyle, dizileriyle, ondan sonra eğlenceleriyle bunu çok rahat bir şekilde insanları buna teşvik ettiğini görmekteyiz. <clears throat> Bizler de bu konuya çok dikkat etmemiz lazım. Bazen televizyonlara baktığımız zaman kardeşlerim, özellikle o kanallarda, orada yürütülen şeylerde, dizilerde, filmlerde insanların çokça göz zinasına maruz kaldığını görmekteyiz. Kendimiz için de, ailemiz için de, çocuklarımız için de çok dikkat etmek zorundayız. Bazen bir ihtiyaç durumunda hani gündemden haberdar olmak için haberleri izliyoruz diyebiliriz, fakat orada baktığımız zaman genel itibariyle haberleri sunan insanların kadınlar olduğunu görmekteyiz. Yani haberleri sunan insanların bile insanlar tarafından göz zinasına maruz bırakıldığını görmekteyiz. Aynı şekilde eğer doğru bir şekilde kullanılmazsa televizyondan daha büyük bir tehdit internet kardeşlerim. Hem ev ortamında olsun hem de dışarıda olsun internet artık çok yaygın, yaygın kullanılan bir, bir araçtır. Eğer biz bunu Allah Azze ve Celle'nin rızası doğrultusunda kullanmazsak, özellikle sosyal medyalar olsun, chat sayfaları olsun, bunlarla iç içe olursak Allah muhafaza, bu da insanı zinaya götüren yollardan birisidir. Eğer doğru bir şekilde, kontrollü bir şekilde kullanılmazsa insanı çok farklı yerlere, çok daha büyük bir durumlara sürükleyecek etkenlerden birisidir internet. Ve özellikle de evimizden dışarı çıktığımız zaman sokaklar kardeşlerim. Burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. İnsanların en çok göz zinasına maruz kaldıkları, hele bir de söz konusu olan toplum İslam'dan uzak bir toplumsa, insanlar artık kendilerine bunu meşrulaştırmışlardır. Sokaklar artık zina merkezleri haline gelmiştir. O yüzden gözlerimizi bu durumda çok dikkatli bir şekilde kullanmalıyız. Çünkü bizim göz nimetimizi de bize veren Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle madem bize bu nimeti vermiş, onun rızası doğrultusunda kullanmak zorundayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birçok defa ashabını bu noktada uyarmıştır kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuya titiz bir şekilde yaklaşıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Adem oğluna zinadan nasibi yazılmıştır, o buna mutlaka erişecektir. Ve devamında buyuruyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, gözlerin zinası bakmak, kulakların zinası dinlemek, dilin zinası konuşmak, ellerin zinası tutmak, ayakların zinası ise yürümektir. Kalbe gelince kalp bunların yaptıkları bu şeyleri arzu eder, ister.
Tenasül uzvuna gelince o bunları ya def eder ya da bunu kabul eder ya da boşa çıkarır. Yani biz buradan anlıyoruz ki zina dediğimiz şey kardeşlerim, bu büyük günah sadece insanların kendi nikahı altındaki insanların dışındaki başka insanlarla gerçekleştirdiği cinsel bir ilişki değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinden anlıyoruz ki gözün de zinası vardır, kulağın da zinası vardır, dilin de bir zinası vardır. Aynı şekilde Ümmü Seleme annemiz radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki bir gün biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. Meymune annemizden de söz ediyor, o da bizim yanımızdaydı diyor. Abdullah İbni Ümmü Mektum bizim yanımızda çıkıp geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki örtünün. Tabi bu mesele onların örtü ayeti geldikten sonra yaşanan bir olaydır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanındaki kadınlarına, hanımlarına diyor ki örtünün. Diyorlar ki ey Allah Resulü, bu adam ama birisi değil midir? Yani gözleri görmüyor, sonuçta bizi görmüyor ve bizi bilemez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği cevaba dikkat edin. O görmüyor, o sizi bilmiyor. Siz de mi amasınız? Siz de mi onu görmüyorsunuz diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dikkat etmek, dikkat çektiği nokta kardeşlerim çok önemlidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine başka bir hadisinde buyuruyor ki erkek erkeğin avret yerine bakamaz, kadın da aynı şekilde. Kadın da kadının avret yerine bakamaz. Ve bir erkek bir erkekle aynı örtü altında, bir kadın da bir kadınla aynı örtü altında bulunamaz. Bir gün sahabe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini ifade ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu konuya o kadar ehemmiyet veriyor ki sahabeyi yollarda oturmaktan bile men ediyor. Ben sizi yollara oturmaktan sakındırıyorum diyor. Sahabe dedi ki ey Allah'ın Resulü, bizler buralara oturmak durumundayız. Hani birbirimizle konuşuyoruz, bazı işlerimiz falan var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ille de oturacaksanız o zaman o yolların hakkını verin. O yolların hakkını verin. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular, ey Allah'ın Resulü, bu yolların hakkını vermek ne demektir? Yani bu oturduğumuz yolların hakkını nasıl vereceğiz? Gözünüzü haramdan sakının dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Gözünüzü haramdan sakının. Selama karşılık verin, insanlara eziyet vermeyin, onları rahatsız etmeyin ve nehy anil münker emri bil ma'ruf yapın dedi. Yani iyiliği emredin, kötülükten de alıkoyun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar bu meseleye önem veriyor ki kendi yanında bulunan hanımların ama olan bir sahabesine bile onların yanında örtüleri içerisinde bulunmasını istiyor. Aynı şekilde sahabelerinin yollarda oturdukları takdirde gözlerine dikkat etmelerini istiyor.
Biz buradan anlamaktayız ki kardeşlerim, biz Müslümanlar da bizi bu günaha, Allah'ın en nefret ettiği bu günahlardan birisine sevk eden bu yolları çokça iyi bilip ve bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Özellikle gözlerimiz. Özellikle gözlerimiz. Çünkü gözler insanların kalbine açılan bir pencere gibidir. Siz bu gözünüze neyi alırsanız kalbinize olacak olan şey de olur. Eğer sizler gözünüzle Allah'ın razı olduğu şeylere bakarsanız, Allah Azze ve Celle itaat içeren şeylerle uğraşırsanız, bu gözlerle onlarla ilgilenirseniz sizin kalbiniz de mutlaka bunları alacaktır. Sonuçta bizim itikamızda imanlar taatlerle artar, iman taatle artar ve nedir? Günahlarla, masiyetlerle azalır. Bizler dışarıya çıktığımız zaman şu bakışlarımızı böyle serbest bırakırsak, gelişi güzel bir şekilde, etrafımızda ne olursa, karşımıza çıkan her şeye bakarsak, bunu baştan aşağı süzersek kardeşlerim, bu mutlaka bizim imanımızı zedeleyecektir. Mutlaka bizim imanımızı zedeleyecektir. Allah Azze ve Celle bir ayetinde buyuruyor ki وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Bilgin olmadığın şeyin peşine düşme. İnne sem'a, şüphesiz ki kulaklar, vel basara, gözler, vel fuade ve kalpler, kullu ulaike kanu anhu mes'ula. Şüphesiz ki bu saydığımız şeyler yaptıklarından dolayı mutlaka hesaba çekileceklerdir. Mutlaka hesaba çekileceklerdir. Allah Subhanahu Teala'nın bize verdiğimiz bu nimetlerin bilincinde olmak zorundayız kardeşlerim. Özellikle bizi zina suçuna götüren en önemli şeylerden birisi de bakışlarımız demiştik. Eğer bizler bakışlarımıza dikkat etmezsek kardeşlerim, o baktığımız haram bir şekilde artık gelip bizim kalbimize yer eder. Orada yerleşir. O bir hayal gücüne dönüşür artık. Sürekli hayalinde bunu canlandırırsın. Onu hayalinde canlandırdıktan sonra artık sende bir irade haline getirir. Sende bir düşünce haline gelir. Sürekli onunla meşgul olursun. Allah muhafaza, bundan sonraki adım kişiyi Allah Azze ve Celle'nin o en büyük günahlardan saydığı zina suçuna götürür. Yani kardeşlerim, bizler bunu basit bir meseleymiş gibi görmemiz lazım. Hani baksak ne olur? Şuna da baksam ne olur? Ona da baksam ne olur? İşte ticaretim gereği, ondan sonra benim bir ihtiyacım vardır. O yüzden ben ona bakıyorum. Sürekli olarak kardeşlerim, bu topluma baktığımız zaman kardeşlerim, yanından bir kadın geçtiği zaman adam baştan aşağı süzüyor ya. Subhanallah. Yani geçtikten sonra da bırakmıyor. Tekrar devam ediyor. Yani bir insan, ahiret bilincine sahip olan bir insan nasıl bu, bu durum içerisine girer?
Gözlerin kendisine bir nimet olarak verildiğini bir insan, bunun şuurunda olan bir insan nasıl bu durum içerisinde yer alır? O yüzden çok dikkat etmeliyiz. Rabbim Subhanahu Teala bizleri her türlü günahtan muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, bizler Müslüman olmayan bir toplumda yaşadığımız için sürekli olarak bu durumla karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle ihtiyaçlarımız için, ticaretimiz için, işe gidip geldiğimiz zamanlarda kullandığımız o toplu taşıma araçlarında mutlaka bunlara maruz kalıyoruz. Yapmamız gereken şeyler nedir kardeşlerim? Bunları iyi bilmemiz lazım. Öncelikle kardeşlerim, kişinin imanını artıran amelleri sürekli olarak aklında bulundurması lazım. Bir ahiret bilinci olması lazım. Mutlaka bir hesap gününün olduğunu, hesap gününün olduğunu kişinin sürekli düşüncesinde bulundurması lazım. Bir gün Allah Azze ve Celle mutlaka bana bu yaptıklarımdan dolayı hesap soracak. Bana verdiği nimetlerden mutlaka beni hesaba tutacak, beni sorguya tutacak. Allah Azze ve Celle bana göz nimetini vermişse bu gözümü hangi yollarda kullandığımı mutlaka bana soracaktır. Bana kulaklarımı vermişse ben bu kulaklarımla neyi işitme, işittiysem, dünya hayatındayken kulaklarımı ne için kullandıysam, Allah'ın bana verdiği bu işitme nimetini ne için kullandıysam mutlaka Allah Azze ve Celle bundan dolayı beni hesaba çekecektir. Sahip olduğumuz bütün nimetler hakkında bunu düşünebilirsiniz. Bir diğeri kardeşlerim, özellikle işlerimiz için, ihtiyaçlarımız için dışarıya çıktığımız zaman elimizden geldiği kadar tek başımıza bulunmayalım. Elimizden geldiği kadar kendi başımıza gidip ihtiyaçlarımızı görmeyelim. Niye? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şeytan bir kişiyle beraberdir. İki veya daha fazlası için de şeytan bunlardan uzaktır diyor. Şeytan bunlardan uzaktır. Eğer bizim yanımızda sahip olduğumuz arkadaşlarımız, yanımızda bulunan insanlar salih insanlarsa mutlaka ne yapacaklardır? Bir kötülüğe, bir fuhşiyata yöneldiğimiz zaman bizi bundan alıkoyacaklardır. Yanımızdaki arkadaşımız, kardeşimiz eğer bu bilinçte olan bir insansa mutlaka kardeşim bak bunu yapma, mutlaka Allah Azze ve Celle bunun hesabını senden soracak diye bizi uyaracaktır. Kaldı ki şunu da biliyoruz ki bir insan tek başına olduğu zaman her zaman günaha biraz daha fazla meyillidir. Ama salih bir arkadaşı yanında olduğu zaman insan günah işlemekten ne yapar? Kendini alıkoyar. Bundan çekinir. Bundan çekinir. Bir diğer mesele, sürekli olarak kardeşlerim dilimizi Allah Subhanahu Teala'nın zikriyle meşgul etmek durumundayız. Her zaman Allah'ı anmak durumundayız. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah, Allahu ekber, estağfirullah, estağfirullah ve etubu ileyh, estağfirullahil azim, la havle ve la kuvvete illa billah. Sürekli olarak Allah Azze ve Celle'yi zikreden bir insanın kardeşlerim fuhşiyata yönelmesi bu onun için ne olacaktır? Bir kalkan olacaktır kendisi için.
Onun için kalkan olacaktır. Dediğimiz gibi kardeşlerim, bu tür hususlara bizi zinaya sürükleyecek yollardan, yollardan uzak durmamız için bu vesilelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Rabbim Subhanahu Teala bizleri gözleri zina suçundan muhafaza edilen ve kalpleri daima Allah'ı zikreden kullarından eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve akimus salah.